Nevinin İğne Oyalarından herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım size. Videoma geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolarımdan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Ayrıca beni Facebook ve Instagram'dan da yine Nevinin İğne Oyaları adıyla takip edebilirsiniz arkadaşlar. Modellerin detaylı fotoğraflarını her gün düzenli bir şekilde Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan detaylı fotoğraflarına bakabilirsiniz. Şimdi iplerimi kaldırıp modelimizin yapım aşamasına geçelim. Evet, ben şöyle zürafamı geçmiştim. Modelimizin yapım aşamasına şöyle ipimi sabitlemekle başlayacağım. İki düğüm atarak ipimi şöyle sabitledim. Şimdi buraya şöyle bir tane zürafamı oluşturdum. Daha sonra oluşturmuş olduğum zürafamın içine geçiyorum. Şöyle içine bir tane pırpır yapıyoruz. Tekrar oluşturmuş olduğum pırpırımın ucuna geçiyorum. Devam ediyorum. Şöyle tekrar aynı zürafanın içine iniyorum. Bu şekilde sinek kanadımı oluşturmuş oldum. Devam ediyorum. Şöyle yanındaki zürafaya geçiş yapıyorum. Zürafaya geçtim. Tekrar diğerine geçiyorum. Bir tane zürafa oluşturuyorum. Şöyle tekrar zürafamın içine geçiyorum. Buraya yine bir tane şöyle pırpırımı oluşturuyorum. Ve tekrar pırpırımın ucuna geçiyorum. Yine aynı zürafanın içine geçiş yapıyorum. Modelimizin ara kısmı sinek kanadı arkadaşlar. Şöyle. Ben şimdi birkaç tane sinek kanadı yapayım. Evet, şöyle beş tane sinek kanadını yaptım. Şöyle arası için de altı tane boş zürafamı bıraktım. Şimdi modelimizin dip kısmını yapacağım yeri başlayacağım. Bunun için de dört tane zürafa yapacağım. Tekrardan şöyle bir, iki, dört tane zürafa oluşturacağım.
Evet, dört tane zürafam oluştum. Şöyle geriye dördüncü zürafama dönüyorum. İpimi düzeltiyorum. Tekrar zürafa yapıyorum. Evet, şöyle zürafa sayım üçe düştü. Tekrar geriye dönüyorum. Evet, devam ediyorum. Şöyle tekrar zürafa yapıyorum. Zürafa sayım ikiye düştü. Şöyle tekrardan geriye dönüyorum. Zürafa sayım şöyle bire düştü. Şimdi şu kenardan sık iğne yaparak aşağıya iniyorum. Şöyle kenar kısmından aşağı iniyoruz. Şöyle tekrar altı tane boş zürafa bırakacağım. üç, beş ve altı. Evet, tekrar altı tane boş zürafa bıraktım. Tekrar sinek kanadı yapacağım. Ben şimdi buradaki sinek kanatlarımı yapayım. Daha sonra modelimizin diğer aşamalarına geçelim. Evet, ben şöyle modelimin alt kısmını tamamladım. Şimdi devam edeceğim. Krem ipimi aldım. İpimi sabitleyeceğim. Şöyle zürafamın içinden iğnemi geçiriyorum. Daha sonra önce teki, sonra da çift olan ipimi atarak ipimi sabitliyorum. İpimizi sabitledik. Şimdi şöyle zürafa yapıyorum buraya. iki, üç tane zürafa oluşturdum. Devam ediyorum. İlk yapmış olduğum zürafaya geri dönüyorum. Şöyle ilk yapmış olduğum zürafaya geçtim ve aynı zürafamın içine bir tane arttırma yapıyorum. Şöyle arttırmamı yaptım ve zürafa yapmaya devam ediyorum.
Şöyle üç oldu zürafa sayım. Tekrar bu kenardan da bir tane daha arttırma yapıyorum. Zürafa sayım dört oldu. Tekrar geriye dönüyorum. Şöyle yine ilk yapmış olduğum zürafaya geçişimi yaptım. Yine buradan bir tane şöyle arttırma yapıyorum. Buraya bir tane şöyle zürafamı oluşturdum. Tekrar zürafamı yaptım. Şöyle üç oldu. Şöyle dört. Tekrar şu kenardan bir tane arttırma yapıyorum. iki düğüm attım. İpimi keseceğim. Evet, beş oldu. Modelimizi yapacağımız yeri oluşturduk artık. Şimdi iplerimi keseceğim. Bunu da dipten kesebiliriz. Hiçbir sorun olmayacak. Evet, ipimi değiştirip geleceğim şimdi. Evet, şöyle tülbentimin rengindeki ipimi aldım. Bakın ipimi şuradan geçirip sabitliyorum. Şöyle ipimizi buraya sabitledik. Daha sonra şuradaki zürafayı boş bırakıp buradakine geçiyorum. Şöyle göstereyim size. Buraya şöyle bir tane köprü oluşturuyoruz. Şöyle köprümün boyutunu ayarlayayım. Ondan sonra ipimi sıkacağım. Şu şekilde şöyle. Evet, bu kadar yeterlidir. İpimi sabitledim. Köprümü oluşturdum daha doğrusu. Şu ipimi keseceğim artık. Şimdi buradaki zürafayı boş bırakacağım. Diğerine, yani şuradakine geçeceğim. Şöyle yine boyutunu ayarlıyorum. Biraz daha kısacağım. Evet, şöyle. Tekrar buradakini boş bırakıyorum. Diğerine geçiyorum. Tekrar bunu, yani şu kenardakini boş bırakacağım. Onun bir alttakine geçiyorum ve tekrar bir tane daha köprü oluşturuyorum. Şöyle ve son olarak tekrar buradaki zürafanın içine iniyorum.
Bakın bu şekilde. Şimdi iplerimi iki kat yapacağım. Bunun için de şöyle çevirdim. Tekrar aynı yerlerden bir kez daha geçeceğim. Dediğim gibi ipimizi iki kat yapıyorum. Tekrar şöyle aynı yerlere batarak geçiyorum. Şöyle. Son olarak yine şuraya ineceğim. Evet, iplerimi iki kat yaptım. Şimdi çevireceğim. Devam ediyorum. Şimdi buradaki köprümün içine şöyle ilk önce sık iğneyle bir geçeceğim. Şöyle ipimi kenara çekiyorum. Daha sonra bir tane pırpır yapacağım. Şöyle pırpırımı oluşturayım. Ucuna geçiyorum. Ucuna bir tane pırpır yapıyoruz. Şöyle pırpırımı yaptım. Şöyle kenara da çekeyim. Tekrar aşağıya iniyorum. Tabi buradaki ipimizin boyutunu ayarlayacağız. Ondan sonra ipimizi iyice sıkacağız. Evet. Aşağı indim. Tekrar yukarıya çıkıyorum. Şöyle yine pırpırımı oluşturuyorum. Yine aşağı iniyorum. Şöyle ipimin boyutunu ayarladım tekrar ve sıktım ipimi. Tekrar yukarıya çıkıyorum. Şöyle pırpırımı yapıyorum. Tekrar aşağıya iniyorum. Şöyle düzeltiyoruz ve yine yukarıya çıkıyorum.
Pırpırımı yapıyorum. Dörtlü sinek kanadı yapmış olduk bu şekilde pırpırlı. Bakın ilk yaprağımızı oluşturdum. Şimdi yine aşağıya iniyorum. Evet, ipimi düzelttim ve düğümümü iyice sıktım. Tekrar yanındaki, şöyle düzeltelim. Yanındaki köprünün içine geçtim ve düğümümü kenara çektim. Bakın artık model ortaya çıkmaya başladı. Şöyle yine ipimi atamadım. Tekrar şöyle bir tane pırpırımızı yaptık. Kenara çektik. Daha sonra ucuna geçiyoruz. Ve ucuna bir tane pırpır yapıyoruz. Tekrar aşağıya iniyorum. Yukarıya çıkıp tekrar buraya da bir tane pırpır yapacağız. Şöyle boyutunu biraz küçülteyim. Şöyle devam ediyorum. Bu yaprağın yapılışını da göstereyim size. Geri kalanları ben kamera arkasında yapacağım. Pırpırımı biraz daha küçülteceğim. Tekrar aşağı iniyorum. Şöyle ipimi sıktım. Tekrar aşağı iniyorum. Evet, ben diğer yapraklarımı da yapayım. Bakalım son hali nasıl olacak. Evet hanımlar, benim oyam bitti. Son hali bu şekilde. Şöyle tülbenti uygularken renk renk yapabilirsiniz. Şöyle iki taraftan da göstereyim size. Şu şekilde oldu. Evet, böylelikle bir videonun daha da sonuna gelmiş olduk. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.